Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda beşinci sınıf bilişim, tek, bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık olması için arkadaşlar örnek soruları sizlerle birlikte cevaplayacağız. Buradaki soruları öncelikle kendimiz cevaplamaya çalışalım. Videoyu durdurup cevaplarımızı yazalım. Sonrasında arkadaşlar cevaplarımızı kontrol edelim, puanlarımızı hesaplayalım. Videoyu başlamadan önce de hala bazı arkadaşlarımızın abone olmadığını görüyoruz buradan arkadaşlar. Lütfen şu abone tuşunu bir basalım, sonrasında devam edelim. Birinci sorudayız arkadaşlar. Donanım nedir? İki örnek veriniz demiş arkadaşlar. Donanımı şurada açıkladık. Donanım bilgisayarın fiziksel parçalarıdır. Evet, iki örnek verin demiş. Hemen bakalım. Evet. Ekrana örnek verebiliriz arkadaşlar. Klavye, ekran kartı, fare şeklinde örnekler verebiliriz. İkinci soruya bakalım. Bilgisayarda çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? üç madde yazınız demiş. Evet, bilgisayar kullanırken, bilgisayarda çalışırken dikkat etmemiz ba- gereken bazı durumlar. Bunlardan bakalım. Bir, ne yapmalıyız arkadaşlar? Bir defa bilgisayarın başında otururken dik oturmalıyız. Kollar, dirsekler doksan derece kırılmalı. Bilekler klavye kullanırken desteklenmeli. Yani bileğimizin altına arkadaşlar mousepad diyoruz. Yani fare üzerinde gezdirdiğimiz. Onlarda bilek destekleri var. Onlardan olmalı. Ekran göz hizasına gelmeli. Yani göz hizamızın tam karşısında olmalı. Yüksek olmamalı, düşük olmamalı. Bu şekilde dikkat edilecekleri yazabiliriz arkadaşlar. Evet, üçüncü soruya bakalım. Etik davranışlara üç örnek yazınız demiş arkadaşlar. Etik davranışlar bunlar nelerdir bakalım. İnsanlara saygı göstermek etik davranışlardandır arkadaşlar. Daha iyisi için çalışmak, adil bir kişi olmak arkadaşlar, bunlar etik davranışlara örnek olarak verilebilir. Dördüncü soruya gelelim. E-Devlet'in faydalarından iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. E-Devlet biliyorsunuz türkiye nokta gov nokta tr adresinden ulaşabiliyoruz E-Devlet'e. Zamanından kazanç sağlanır. Yani bir işimizi, ihtiyacımızı E-Devlet üzerinden e, kurumlara gitmeden ne yapabiliriz? Görebiliriz. Mesela bir randevu alacağız arkadaşlar, değil mi? Randevumuzu E-Devlet üzerinden kolayca alabiliriz. Eskiden hastaneye gidiyorduk. Hastanede randevu alıyorduk. Bakın bize ne sağladı? Zamandan bir kazanç sağladı. Maliyetler düşer, verimlilik, hayat kalitesi ve memnuniyet artar diyebiliriz arkadaşlar. Kağıt bağımlılığı ve kullanımı azalır. Evet, bu şekilde de E-Devlet'in faydalarından iki tanesi demiş. Biz üç tane yazdık. Bir tane de fazla olarak sizlerle paylaşmış olduk arkadaşlar. Aşağıdaki kısa yol tuşlarının görevlerinin başına yazınız demiş arkadaşlar. Evet, klavyeden C T R L ve birlikte A harfine bastığımızda ne derdi arkadaşlar? Tümünü seç.
Tümünü seç. C T R L V arkadaşlar ne demek? C T R L V yapıştır. Evet, yapıştır demek. Yani kopyaladığımız bir şeyi yapıştırmaya yarar. C T R L X ise arkadaşlar kes. Evet, bir metni diyelim ne yaptık veya bir fotoğrafı tıkladığımızda C T R L X'e bastığımızda arkadaşlar ne olur? E, fotoğrafı keser başka bir yere yapıştırmak için. C T R L C ise arkadaşlar nedir? Kopyala. Yani seçtiğimiz metni kopyalamaya veya seçtiğimiz e, nesneyi kopyalamaya yarar arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar e, diğer bir sorumuza. Sorularımız arkadaşlar alt alta gidiyordu. Bu şekilde e, soru numaraları farklılık gösterebilir. Biz bu şekilde çözümlerini yapalım. Karşımıza çıkarsa şaşırmayalım. Zaten istediğimiz sorudan cevaplayabiliyoruz. İnternet adreslerinde kullanılan H T T P S'deki S harfi ne anlama gelmektedir? Yazınız demiş arkadaşlar. Burada görüyoruz arkadaşlar. Bu sitelerin ne, ne olduğunu arkadaşlar ortaya çıkarıyor. Güvenli olduğunu bizlere bildiriyor. Burada günü, yani security'nin aslında arkadaşlar İngilizce, İngilizce olarak güvenlik anlamında kullanılmaktadır. E, açıklama olarak yazarsak web sayfasının güvenli olduğu anlamına gelir. Veri iletiminde şifreleme kullanıldığını ve bilgilerimizin güvende olduğunu gösterir. Şu anda ne yapıyoruz arkadaşlar? Mesela birisine bir e-posta gönderdiğimizde e, verilerin e, güvenli bir S harfi olan bir web sitesi üzerinden gönderdiğimizde verilerimiz şifreleniyor. Şifrelenerek karşı tarafa gidiyor. Karşı tarafın e-posta adresine bu şekilde düşüyor. Yani arada bizim mesajlarımızı okuma gibi durumlar olmuyor. Veya internet üzerinden arkadaşlar ne yapıyoruz? Alışverişler yapıyoruz. İnternet siteleri üzerinden alışverişler yapıyoruz. Tabi bu arada ne kullanıyoruz? Banka kartları kullanıyoruz. Kredi kartları kullanıyoruz değil mi? E, alışveriş sitesinde adresinde şu S harfi yoksa o bizim kart bilgilerimiz başkaları tarafından ele geçirilebilir anlamı çıkıyor. Eğer S harfi varsa bunlar kart bilgilerimiz, tüm e, bilgilerimiz, alışveriş yaparken ki işte e, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasını kullanıyoruz. Bunların hepsi şifrelenmiş olarak karşı tarafa iletiliyor. Yani güvenli bir şekilde alışveriş yapmamızı, güvenli bir şekilde internet ortamında gezmemizi sağlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Geldik altıncı soruda arkadaşlar. İnternet tarayıcılarına dört örnek veriniz demiş arkadaşlar. İnternete girmek için kullandığımız tarayıcılar. Evet. Ne diyebiliriz arkadaşlar? Google Chrome var arkadaşlar. Safari var. Firefox var. E, Opera. Bu dört tanesini sayabiliriz. İşte Microsoft Edge var arkadaşlar. E, bunları da sayabiliriz. Sizler hangilerini biliyorsanız onlardan dört tanesini yazmanız burada puan almanıza yetecektir arkadaşlar.
Gelelim yedinci soruya arkadaşlar. Evet, yukarıda numaralandırılmış araçların görevlerini yazınız demiş arkadaşlar. Bunlar e, bir yazı programında gösterilen bölümler. E, biz yazı yazarken işte yazı yazma programı, kelime işlemci programında yazarken e, bunları kullanıyoruz. Mesela bir, bir numaraya bastığımızda ne yapar arkadaşlar? Evet, görevi nedir? Kalın yazar. Bakın ben sadece kısaca yazacağım arkadaşlar. Kalın. Yani buna bastığımda yazı karakterlerim ne olur? Şuradaki aynen üçteki olduğu gibi kalın olarak yazar. T'ye yaz, e, ikiye bastığımızda arkadaşlar T bakın yata, yana yatık duruyor. Bu da italik yazmamızı sağlar. Yani eğik yazı diyelim arkadaşlar. Parantez içerisinde eğik. Evet. Bu da arkadaşlar bakın üçe bastığımda altında çizgi var. Bu da altı çizgili şekilde yazmamızı sağlar. Evet, dörde bakalım. dört nedir arkadaşlar? dörtte gördüğümüz yer ise arkadaşlar evet yazı rengini değiştirmemizi, belirlememizi sağlar. Yazı rengi diyelim şöyle kısaca. Evet, dört, beşten sonra arkadaşlar bu da nedir? Bakın burada gördüğümüz e, Calibri dediği beş numarada yazı fontu. Yazı fontu. Bunu seçmemizi sağlar. Evet. Bu da arkadaşlar altı numarada ise yazı puntosu, yani yazı büyüklüğü. Yazı puntosu yazayım ben yine. Yazı bunu belirlememizi sağlar arkadaşlar. İşte büyütüp küçültebiliriz. Yazıların okunaklı hale getirebiliriz. Bu şekilde <clears throat> kelime işlemci programımızda bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. sekizinci soruyu yukarıda ne yapmıştık? Cevaplamıştık. Microsoft Paint programının olumsuz yanlarından iki tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Paint neydi arkadaşlar? Çizim programıydı, resim programıydı. Evet, çizim araçları şekilleri sınırlıdır. Yani burada istediğimiz gibi kolay bir çizim yapmak biraz zordur. Açık kaynak kodlu sistemlerde doğrudan çalışmaz. Yani hani Linux dediğimiz işletim sistemlerinde direkt olarak ne yapamayız? Biz Microsoft Paint dosyasını, e, programını, uygulamasını çalıştıramayız arkadaşlar. Evet, devam edelim. onuncu sorudayız arkadaşlar. Bir bilgisayardan diğerine yayılan ve bilgisayarı olumsuz etkileyen yazılım programlarıdır. Tanım verilen kavramı yazınız demiş arkadaşlar. Hani deriz ya bilgisayarımıza bulaştı. Ne bulaştı bilgisayarımıza? Virüs bulaştı deriz değil mi arkadaşlar? Buna da ne deriz? Ne diye cevaplarız? Bilgisayar virüsü diye cevaplarız arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar sorularımızı cevaplamış olduk. beşinci sınıf bilişim Teknolojileri ve Yazılım dersimizin birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık örnek sorularını paylaştık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.